Eğer bana bir şey yapmışlarsa, tecavüz falan etmişlerse...
Baronu sen seçeceksin. Polat Alemdar. Artık konsey üyesisin.
Öyle mi?
Polat Alemdar yarın sabahı görmeyecek. Bu sana son emrim.
Emredersiniz efendim.
Bunlar palavra, inanmıyorum. 3-5 hasta ruhlunun insanları korkutmak için uydurduğu komplo teorisi.
Senin bu vatana hizmetlerin büyük. Ama daha büyüklerini yapmak için daha büyük olacaksın.
Kılıcı bu gece öldürteceğim.
Evin içinde adamın mı var?
Artık oyunu kuran sensin. Nasıl istiyorsan öyle kur, öyle oyna. Sirk senin. Cambaz onlar.
Kurtlar Vadisi yeni bölümüyle bu akşam Show TV'de.